Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız arkadaşlar. Uzun süre video çekmiyordum. Bugün video çekeyim dedim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi FIFA Mobile oynuyoruz. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olun. Bir de bildirimleri açarsanız ne zaman video atarsam haberiniz olacak ve yorumlarda hangi oyunlara oynayın diye söyleyin. Yorumlarınıza kalp bırakmaya çalışacağım ve e, şöyle bir oynayalım. E, arkadaşlar bir de kadromu göstereyim hemen. Oyunda pek iyi olduğum söylenemez. Bir iki günlük olduğum için arkadaşlar. Şöyle kadrom bu yani. E, böyle bir kadrom var. Diğer kadrom da bu. E, bunu böyle oynuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Division Rivals'a girelim. Teke tek oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Şöyle. Hmm. Hemen bir el oynayacağız. Ee, bakacağız artık nasıl oynadık, nasıl oynayamadık arkadaşlar. Hmm. Hemen hızlıca açılırsa. Yüklendi. Ee, acaba rakibimiz ne olacak? Şu anda ben oyunda ismim G S. <laughs> Galatasaraylı olduğum anlaşıldı. <laughs> seksen bir gen yirmi sekiz artık neyse. Ben daha iyiyim arkadaşlar. Hemen şöyle Mbappe. Ver pasını. Oyun çok kasıyor. Sergio Oliveira, Oscar. Koşu yap Oscar, adamsın. Abi oyun ne kadar kasıyor, ne kadar kasıyor. Oha lan. Normalde bu kadar kasmıyor yani. İnternetim neden kötüyse artık. Hmm, şöyle şuraya pas attık. Kontrol. Abi ne oldu? Abi. Gol oldu da. Yani garip bir şey oldu. Her neyse. Onu, orayı boş verin arkadaşlar. Gol attık. <laughs> Sonuçta o bana iyi. Arkadaşlar burada kim atmış? Herhalde Deniz atmış. Bilmiyorum. Şimdi alırsın orada topu. Abi benim oyuncularıma ne oldu ya? Max alırsın hocam. Max kaptırdı. Wing. Orada touch oldu. Şöyle orada gönderelim deme. <laughs> Gedson Fernandes. Gedson pası Deniz. Orada Mbappe. Deniz. Orada Oscar'da koşu var. Oscar koş oğlum. Koş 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 koş. Aç ortayı içeriye. Kötü orta. Korner mi? Hayır. Benden çıktı. Kylian Mbappe'den çıktı.
Şimdi öyle bir paslaşacaklar ama Mbappe koşacak, alamayacak. James verdi pasını. Mbappe alırsın deme onu. O ne? Heh. Sergio Oliveira kaptırdı. Kevin Odegaard, Oscar. Bir fake. Şimdi Deniz. Ver Mbappe. Mbappe, Mete, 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 tak. İkinci gol. seksen dokuzluk Mete. Arkadaşlar. Şimdi biraz defansif oynayacağım. Çünkü iki sıfır öndeyim. Atağa da çıkarım. Ama iki sıfır önde olduğum için pek de sanmıyorum gol, ata gol atacaklarını. Ver Huntrol. Veremedi. Berlin. Berlin. Çıktı ya. Hı. Saliba. Gönder oğlum. Hı. Sergio Oliveira. Sergio pası veremedi. Demme koş. O neydi lan? Oscar. Alırsınız Oscar'dan. Aferin Oscar. Sergio Oliveira. Mbappe kaptırdı orada. Rafael. Orada Gedson Fernandes'e yapıldı hareket. Şimdi Erling Haaland, Oscar. Oscar, Oscar, Oscar. Uzaklaştırdık ve ilk yarı sonucu bitti. iki sıfır ee, arkadaşlar ilk yarı. Direkt ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, eğer yarın boş olursam Free Fire videosu gelebilir. Onu söyleyeyim. Şimdi koş Mbappe. Hmm, Max, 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 Max. Harika. Orada müthiş Mbappe. Gedson aldı. Gedson. Gedson Fernandes. Deniz. Offside, offside, offside. Gördüm offside olduğunu da karakter geri gitmedi. Orada pası Erling Haaland ama kötü pas. Topu dik dedik. Donnarumma. Orada Meite kapamadı. Balin. Koş Meite. Meite. Harikasın Saliba. Saliba. Hundro. Hocam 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 hocam. Ayıptır size. Abi bu ne? Meite'ye gönder pası. Kısa pas Meite. Hocam. Erling Haaland. Sergio. Sergio adamsın, koş. Hızı düşük olabilir ama şutları iyi yani adamın. Bu hadi oyun çok kasıyor abi, internet. İnternete bak ya. Bu internetle oynanılmaz. Ama ben iki sıfır öndeyim şu ana kadar.
Taç şimdi Saliba. Meite alamadı. Berlin. Huntrol. Huntrol. Orada May top kimde? Heh. Saliba. Gedson Fernandes. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira kaptırdı Meite. Orada alamadı. Orada Meite. Huntrol. Huntrol. Koşu yap Huntrol. Kay orada. Kay. Abi kay deyince kayın kayın. Kontrol ne yapıyor? Abi oynayamıyorum. Fol mu orada oldu? Anlamadım. Heh. Saliba. Kullan Saliba. Meite. Sergio Oliveira. Erling Haaland. Demme. Haaland'dan Demme müthiş söktü orada topu. Huntrol. Huntrol orada Meite. Meite. Ne yapıyor Meite ya? Abi aldım orada topu. Saliba çıktı dışarıya. doksanıncı dakikalar şu anda Valent ve maçı bitiriyoruz. iki sıfır kazandık. Ee, genimiz daha yüksek. Yüksekliği doksan gen bir takım var yani. Bir zahmet alalım arkadaşlar. Ee, bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, eğer bu tür videoların devamını isterseniz like atın dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.